Ülkemizde koronavirüs hızla yayılmaya devam ediyor. Malum ülkemizde şu anda Çin'den gelen koronavirüs aşıları vurulmaya başladı. Biz de bugün Gemlik halkının nabzını tuttuk. Gemlik halkına sorduk. Bakalım bu Çin'den gelen koronavirüs aşılarını vurduracaklar mı yoksa vurdurmayacaklar mı? Koronavirüs aşısı hakkında Gemlik halkı neler düşünüyor? Gelin hep beraber izleyelim.
Korona, korona. Ödersin orana. Ağzına takacak maske bulasın. Mucize doktor çare bulsun. Şifa bulamasın der sana. Korona, <laughs> korona.
Arada sırada korona geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kolonya sürüyorum, maskemi takıyorum, beni öldürüyor, kendisi yaşıyor.
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Aa, düşünmüyor.
Düşünmüyor. Sen niye?
Korkuyorum.
Yani aşı olmaktan korkuyorsun.
Evet.
Peki aşıya güveniyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Güvenmiyorsunuz o yüzden. Aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum.
Peki neden yani aşı olmayı düşünmüyorsunuz? Sebep nedir?
Halk öyle söylüyor. Sonralarında hastalık falan yapıyormuşlar.
Yani güvenmiyorsunuz.
Evet, güvenmiyorum.
Güvenmediğiniz için yani.
Evet.
Peki başka bir ülkeden gelse, Çin'den değil de başka bir ülkeden gelseydi veya ülkemizde yapılsaydı bu aşı o zaman düşünür müydünüz?
Olurdu.
O zaman olurdu.
Evet.
Yani Çin'den gelmese kafa karıştırıyor diyorsunuz.
Kafa karıştırıyor çimen.
Evet, abi. Ne oldu bellisiz içinde.
Anladım.
Ondan korkuyoruz. Mesela şimdi Çin'de hastalık yine bulaşmış.
Başladı yine mutasyona uğradı. Evet doğru.
Biz korkuyoruz. Ama bizim Türkiye'mizde olsaydı aşımız bütün romanlar yapardı bunu.
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum.
Neden amca?
Ben sağlamım da ondan.
Sağlam olduğun için.
Evet.
Olmayı düşünüyor musunuz?
Oldum ben.
Oldunuz.
Oldum. Burada oldum. He, buraya vurdular.
Peki herhangi bir tepki oldu mu vücudunuzda?
Hiçbir şey yok.
Herhangi bir sıkıntı yok. Öneriyorsun yani.
Bir sıkıntı yok.
Yok be amcam. Bizim işimiz bitmiş zaten.
Peki yani senin işin bitti de diğer insanlar için mesela?
Bilemem artık onları.
Yok, oldum ben çoktan.
Oldunuz mu?
Oldum.
Nasıl bir yan etkisi falan var mı?
İyi, iyi.
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Ben koronavirüs olacağım.
Olacaksınız.
Olacağım. Evet.
Kayıt yaptırdınız.
Yok, daha yaşım gelmedi. 67 yaşındayım. Yaşım geldiğinde olacağım.
Siz düşünüyor musunuz?
Onun zaten yaş tutmuyor.
Evet.
Yaşını tutsa?
Olacak.
Olacak.
Olacaksınız.
Evet.
Güveniyorsunuz yani değil mi? Aşıya herhangi bir
Öyle güveniyorum. Ben iktidara güvenmiyorum. Yani ben bu iktidara ama yani bir ülkeyi idare eden insanların bu gelen 13 milyon doz aşı 6,5 milyon insanı aşılayacak. Neticede gelecek olanlar da 50 milyon dozu bulacağı söyleniyor ki biraz zor. Bu 6,5 milyon insanı ölüme mahkum edecek değiller. Ve yani ilme de inanıyorum. Ben yüksek mühendisim. İlmi çalışmalara inanıyorum. Onun için de olacağım çünkü başka seçeneğim yok. Çünkü insanlara bakıyorum kimsenin umurunda değil.
Çoğu insan
Şimdi, Maskeden, mesafeden bahsediyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı il ve ilçe il kongreleri yapıyor. Ondan sonra da bu pandemide böyle zınga zınk doldurduğun için hepsize teşekkür ederim diyorum. Ben ne yapacağım? Mecburen aşı yapacağım. Başka alternatifim yok ki. Ya eve hapsolacağım ki şu anda hapisim, cuma günü çıktım. Ya da mecburen olacağım yani. Başka bir alternatif siz bana sunabilir misiniz? Mesela ne yapabilirim?
Para yok, ne aşısı geldi 65 yaşınlarına yetmiyor. Nereye yetecek ki?
Biz gelir
hastayız, olamıyoruz. Ha, şekerim var, tansiyon var, kronik, nereye gelecek?
Ha, gittiniz aşı olamadınız yani. Aşı vuramıyoruz mu dediler size?
Aşı yok, sıra gelmiyor.
Aşı yok
60 yaşındayım ben. Rahatsızım. Bu aşı yok. Nereye aşı diyor, ne aşısı? Beklersin sonbahara, seneye.
Hayır.
Hayır. Peki neden hayır?
Vallahi nedeni yok. Bu zamana kadar sağlığımızda bir şey görmedik yani.
Her türlü olacağız yani aşı.
Ne sakatlığı anlamadım.
Yani şey var ya, hastalık var, tansiyon. Ondan dolayı olacağım ya, düşünüyorum ya.
Yani herhangi bir sıkıntı yok.
Vallahi inşallah ölmeyiz. Öyle de öleceğiz.
Yan etkileri var.
Yan
etkileri varmış.
Neler yani, mesela öğrendiniz mi yoksa?
Duyduğuma göre yüz felci geçirenler oluyormuş.